Bak orada renkleri var. Ha bu güzel diyorsan bu da kız işi yani.
Bence bu güzel.
Ha? Sen bilin.
Var mı?
Alın çocuklar alın.
Abi.
Bu tarafta bu, bu kanat da alsın. Sen de al baba.
Yok ben canım istemem. Ben su içtim, doydum ben.
Turgay da buraya gelince canı istemiyor.
Diyetteyim.
Almanya'ya gidince yazıyor oradan. Kebapları gömüyorsunuz diye. Kız mı erkek mi dedi. Ha kız tamam. O kıza göre şeyimiz var mı? Çantalarımız daha var işte bak. Ya işte bak arkadaşlar bakın. Alıyorsunuz buraya getiriyorsunuz koyuyorsunuz. Sonra da mutlu oluyorsunuz. Hadi gelin de mutlu olmayın bak. Burada böyle minik minik babasız, anasız, garip, kureba kim varsa geliyor. Herkes gidip elinden tutup çarşıda, butiklerde alışveriş ederken onlar boynu bükük kalmıyor. Onlar da böyle butik havasında buraya geliyorlar. Böyle aslan gibi alıyorlar, gidiyorlar. Sonunu getiriyorum yine. Turgay kardeşime bağlıyorum. Böyle ister öyle ister böyle kardeş.
Ya kardeş yordum al.
Yakaladım seni hiç.
Ha, bitirdim, para bırakmadım.
Aha bu da o aslan gibi eşi bazen lafını ediyoruz.
Bitirdim, para bırakmadın ha.
Allah razı olsun sizden. Bu da senden olsun. Allah kabul etsin. Nene.
Bu da Erzan nene.
Al nenem erzanını da al. Güle güle ye bak böyle her şeyinden içinde çayını, şekerini, yağını al, verenlere dua et.
Şuradan dolmuşa bin o zaman. Buradan dolmuş geçiyor.
O kızına da Yasin, Yasin okuduğunda bizim sayfamızın hepsine bağışlasın.
Tamam.
De ki bir Yahya Usta'nın sayfasındaki olan herkesin ölmüşlerine bağışlıyorum desin, tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi aferin olsun. Bunlardan bir tanesi rahmetlik Osman Ateş ve eşinin hayrına oluyor. Mekanları cennet olsun. O kızımızınki de. Gel kızım gel. Gel anam gel. Gel hadi hayırlı olsun bakalım hadi. Çocukların nene, nene sen bakıyorsun, ana baba yok. Bunlar, ana baba yok bunların. Sen bakıyorsun bunlara değil mi?
He he ben bakıyorum.
Sen bakıyorsun he.
Ben bakıyorum.
Tamam bak.
Onun bunu, onun bunun hayrıyla.
Şu iki yüzü sen al. Bak şu iki yüzü de sen al. Bunları, bunları bozduracaksınız. Tamam mı? Okul açlığı yapacaksınız bu amcanızdan size.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi. Nene.
Bu da Erzan nene.
Al nenem erzanını da al. Güle güle ye bak böyle her şeyinden içinde çayını, şekerini, yağını al, verenlere dua et.
Şuradan dolmuşa bin o zaman. Buradan dolmuş geçiyor.
O kızına da Yasin, Yasin okuduğunda bizim sayfamızın hepsine bağışlasın.
Tamam.
De ki bir Yahya Usta'nın sayfasındaki olan herkesin ölmüşlerine bağışlıyorum desin, tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi aferin olsun. Formalarınız yarın oraya gelip bakacaksınız. Formalarınızı eninde sonunda alacağız. O tamam. Şimdi siz geçin buraya. Kızlar geç kızım sen de. Hülya.
Bu çocukların, geç kızım sen de. Bu çocukların A'dan Z'ye kırtasiyelerini bir hazırlayın. Sadece iş formalara kalsın. Formaların da parası da hazır. Sadece alınacak, bugün bulamamışlar. Kalabalıkmış. Ee, tamam demektir yani. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bir kişi bile buradan yok çekerek gitmeyecek. Gitmiyor da zaten. Alınıyor.
Okul açılmadan bir ay önce her şey gelmesi lazım.
Kız mı erkek mi dedi?
Merve.
Ha kız, tamam. O kıza göre şeyimiz var mı? Çantalarımız daha var işte bak. Ya işte bak arkadaşlar bakın. Alıyorsunuz buraya getiriyorsunuz, koyuyorsunuz. Sonra da mutlu oluyorsunuz. Hadi gelin de mutlu olmayın bak. Burada böyle minik minik babasız, anasız, garip, kureba kim varsa geliyor. Herkes gidip elinden tutup çarşıda, butiklerde alışveriş ederken onlar boynu bükük kalmıyor. Onlar da böyle butik havasında buraya geliyorlar. Böyle aslan gibi alıyorlar, gidiyorlar. Sonunu getiriyorum yine. Turgay kardeşime bağlıyorum. Böyle ister öyle ister böyle kardeş.
Ya kardeş yoğurdu al.
Yakaladım seni hiç.
Ha, bitirdim para bırakmadım.
Aha bu da o aslan gibi eşi bazen lafını ediyoruz.
Bitirdim para bırakmadın ha bana.
Allah razı olsun sizden. Bu da senden olsun. Allah kabul etsin. Yapamadın. Arkadaş ben resim çekip de bu çocuğa şu lazım bu lazım demedim mi? Çocuk olmazsa benim zor. Bak ben şu an seni çekiyorum. Arkadaşlar bu kadının durumu çok kötü. Bu dört çocuklu. Ee, hangisine e, kaç yaşındakine forma lazım?
on bir yaşında.
on bir yaşındakine forma lazım. Kırtasiyelerini de biz buradan üç tane daha, iki tane daha var. üç değil mi? Toplamı üç. üç çocuğun kırtasiyelerini, her şeyini A'dan Z'ye biz hazırlıyoruz. Yalnız bir tane forma lazım acilen. O çocuğu sen de forma çıkınca ben seni arayayım da gönder. O çocuğu da bir an önce alak şey yapak.
Tamam abi.
Başka türlü olmuyor arkadaşlar. Vallahi kafam karışıyor bazen, kusura bakmayın. Kız mı erkek mi dedi?
Merve.
Ha kız, tamam. O kıza göre şeyimiz var mı? Çantalarımız daha var işte bak. Ya işte bak arkadaşlar bakın. Alıyorsunuz buraya getiriyorsunuz, koyuyorsunuz. Sonra da mutlu oluyorsunuz. Hadi gelin de mutlu olmayın bak. Burada böyle minik minik babasız, anasız, garip, kureba kim varsa geliyor. Herkes gidip elinden tutup çarşıda, butiklerde alışveriş ederken onlar boynu bükük kalmıyor. Onlar da böyle butik havasında buraya geliyorlar. Böyle aslan gibi alıyorlar. Hakan kardeşim teşekkür ederim kardeşim. Bunlardan bir tanesi senin aldıkların.
Çantayı elime tutsun. Hayırlı olsun, güle güle kullan. Dua et.
Yüzüm komple çektim seni.
Al Siz de alın abla.
Darası تطيقون تامو
Tamam şey. Allah kabul etsin. Bu poşet fazla mı abla? Allah kabul etsin.
Ronahi, Ronahi, ay, Ronahi.
Ben
Üçüncü sınıf o. Biri.
Dört, beş.
İki, iki, üç, ikinci sınıf o. Umut al oğlum.
Anne benim çantam.
Cana.
Al oğlum da senin.
Ramazan Bey ve Elif Hanım ekmek ayrı.
Darası تطيقون تامو.
Tamam şey. Allah kabul etsin. Bu poşet fazla mı abla? Allah kabul etsin.
Oldu. Çıkar istersen. Sonra ipini takıp koyarsın.
Ronahi, Ronahi, ay, Ronahi.
Al bakayım çantanı.
Üçüncü sınıf o. Biri.
Dört, beş.
İki, iki, üç, ikinci sınıf o. Umut al oğlum.
Anne benim çantam.
Cana.
Al oğlum da senin.
Var oğlum.
Alın çocuklar alın.
Hadi.
Bu tarafta bu, bu kanat da alsın. Sen de al baba.
Yok ben canım istemiyorum. Ben su içtim, doydum ben.
Turgay da buraya gelince canı istemiyor.
Diyetteyim.
Almanya'ya gidince yazıyor oradan. Kebapları gömüyorsunuz diye. Alo. Evet abla. He buyur abla.
Öküz mü bunlar? Bu neneleri mi? Bu neneleri mi bakıyor? Tamam. Tamam, geçen sene gene halletmiştik. Doğru he. Tamam abla, ben hallederim, gerekeni yaparım şimdi. Tamam tamam abla. Gerek yok ya. Yok yok tamam, ben hallederim. Canını sıkma sen. Senden de abla. Görüşürüz abla. Hadi sağ ol. Size forma mı lazım? Ne lazım? İkinize de forma mı lazım? Kırtasiye çanta falan almadınız değil mi daha? Tamam, size formalarınızı çıkarsa, birer tane de ayakkabı çıkarsa iyi olur. Bakacağız bakalım ya Allah ya nasip. Sonuçlarım. Bu üç kızımıza nasıl birleştilerse işte üçü de yetim. <laughs> Tesadüfe bak ya.
Yukarı hemen çıkın. İkiniz de yukarı. Hanım kız.
Çok güzel. Hayırlı olsun kızlar. Güzel günlerde giyin. Güle güle giyin. Bunlara kırtasiye mi lazım? Kırtasiye çanta. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş.
Yok bu değil. Bu ana sınıfına.
Ana sınıfına gidiyor. dört tane lazım. Babaları yok.
Yahya abi ama bunun forma. Bunun forması yok.
Forma mı? Vallahi hele şunları bir halledek bakayım.
Forması gelmedi.
İşte bir halledek bakalım da ona göre. Bunların bunların şeylerin çantalarıyla beraber kırtasiyelerini verin şimdilik.